Yayına çıktın ha.
Yo, ikinci bölümde çıkacağız.
İkinci bölüm.
İkinci bölüm. Reklamdan sonra.
Nasıl ikinci bölüm? Ha. Murat sana çocuğu Gizemgil'de mi göreceğim dedi kız?
Yo.
TikTok'ta mı, canlı yayında mı?
Ora gelirim bugün kalırım annemgile getirin çocukları dedi. Ben de getiremem dedim.
Ee?
Getirirsem Gizemgile getiririm dedim.
Ee?
O da ora kimin evi de ora getireceksin diyor.
Ee?
Ay iyi ne güzel demiş işte.
Bak ne güzel biliyor. Gerek yok. Ora borcunu ödemedi adamların evi.
Daha nerede? He?
Ora borcunu ödemedi adamların evi. Akıllı da sen momo. Sen ne zaman uğurlara hır hır aşını?
Kim be? 20 tane gül.
Bu.
Zehra teşekkür ederim.
Hani Duran amcam Büşra bir yere git diyordu ya. Neydi Duran amcam?
Nereye?
Ha Baytar Baytar.
Sen çok gittin herhalde Baytar'a.
Baytar Baytar.
Sen çok gittin herhalde biliyorum Baytar'a.
Bu inek, bu dana, ben Tosun içindeki yavru inek.
Bir Baytar'a da seni götürelim.
Sen git Baytar'a, iyi olur.
Hı? Baytar'a git.
Nasıl da
Baytar'da
Gece birbirimize mesajlar öpücük atarken şöyle demiyordu.
Seo bak bana öpücük gelecek.
Otur otur gelmedi, otur otur.
Gelmedi gelmedi.
Otur dostlar gene şaşırma.
tam çok iyi.
Ayşen bakayım ıspanak mı?
Yok ile özellik.
<laughs> Ispanak gitti ha. Ispanak gitmiş.
Nereye gitmiş?
Sana diyor.
Oh. Of. Nerede sen de çok lezzetsin şeker. Ama yapacak bir şey yok. Oh.
Bundan sonra çıkıyorum ben. Yo bir daha atarım.
Çık çık iyi olur. Çık çık.
Allah Allah, hayırdır?
Selamünaleyküm.
Yaptın ne?
Sana ne de? Sen yapıyorsun benim yapmama ne gerek yok. Sen yapacaksın ben yiyeceğim.
Babam nerede lan?
Fırında. Ne oldu da? İstanbul'a geliyor diye korkmayın.
Piknik.
Fırında fırında.
Biliyorum.
Bugün da saniye teyzesi var ya bana.
Ee,
Onlar ne vardı? Kızı Nermin kocası. Sizin neye konuşuyorlardı ben de öyle dedim. Bu kayınbaba kaynana. Ondan sonra Murat Havanur hepsi kanaldaydı. Benim yuvayı karıştırır. Vallahi hepsini çiğ çiğ yerim o zaman dedim. Aha düştü.
Beyaz kalp hoş geldin.
Aa.
Hı?
<laughs>
Tamam, ağzındakini yut bari. Avucunu niye yemedin?
Baba kahve almış mı?
Hı?
Yok mu?
Bak, ama
Unutmamıştır.
Bir tane görevden atın hadi.
İyi bak. Hadi bana da kahve atma. Gel gel. Gel. Bugün ıspanak var. Şuna ıspanak değil.
Öpücük. <laughs> Ağzına iyi bak.
Sos ıspanak değil. Ispanak sos değil. Bak bak ona kalp geldi bak bak.
Bak.
Sana domates yok mu?
Hı hı. Sana yok bana var.
Bana ne bey, o ben.
Benim.
Öpmüşler ama.
O ben.
Benim.
Bana.
Bak, dur dur. Ayacak mı o? Otur.
Bebeği ağlatma be.
Bana ne bey.
Yok moda benim kızım değil o.
Otur otur.
Üç tane gül.
Üç tane vur. Üç tane. Alo.
İki tane.
Üç.
Bir tane daha.
Mama dedi aç.
Kabul etmiyor onu. Bir tane gül.
Murat da bana ne ben kabul edeceğim ya.
Ha?
Bana ne hediyesi göndermiş Murat da ben kabul etmişim o.
Ne hediyesi göndermiş?
Bana açacak. Mama aç.
Ne bileyim ben. Çekil.
Ha, bir tane öpücük atın.
Hadi bir de bana atın. O zaman şu taplayı ver bir ya.
İki katı.
İki katıymış bak. Çocuklar nerede ha?
Biri burada, biri annemin yanında.
Oradaki olan kim yanındaki?
Küçük.
Öteki durdurmaz değil mi yayın yaparken?
Durdurmaz.
Ha, durdurur. Bekle. Sen dünkü dediğinden aldın mı kız?
Yo.
Ben de almadım.
Neymiş?
Gideceksin mi almaya?
Gideceğim almaya. Dün <laughs> ehliyet aldım. <laughs> Dün servise gittik ben onunla.